Gelmiştim korkudan.
Sen kendine randevu mu yazdın ya?
Evet abi.
Randevu, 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 randevu.
Mayonemize. Mayonemiz. Mayonemize.
Ha bir de video çekeceğiz. At yemeğinden sonra iyice gittiniz siz ha. Bir daha yemeyin müşterilerin yemeklerinden.
Yemek!
Ne yapacağız?
Kesim.
Bunu anladık, neresine ne yaptık ya abicim?
Abi kat var.
Yamuk yumuk kestirirsen olacağı bu zaten.
Sen kestin.
Ben biliyorum başıma geleceğini.
Bana bak kaşınma. Burada çalıştığını unutuyorsun herhalde. Bir saat içindeyiz. Yaklaştırayım mı seni oraya?
Senatör size. Aferin köle. Hep böyle ol.
İnsanın işi var. Kendi saçını kendin yıka ki sevmez.
Oluyor mu abi?
Git şunun saçını yıka. Sıcak suyla mı yıkıyorsun sen? Ondan sonra zam istiyorlar.
Senin de zamına korum, senin de zamına korum.
Pardon pardon. Esra tekerlekli sandalye versene. Onun tekerleklerine ne oldu?
Ne yapacaksın sen ya?
Senin yüzünden iki tane tarak kırdım biliyor musun değil mi?
Bunu aç bırakmayalım.
Bak ciğerin düştü. Ciğerini al.
Ay çok güldürme, böbreğim düşüyor arada.
Pardon böbrek mi o? Ne o? Dalak dalak konuşma da.
Cem abi piercingimi uçurmazsın değil mi?
Ne alakası var şimdi?
Bir öncekinde kaşım koptu da abi.
Düz kesim yapacağız. Düz. Ölme lan ölme. Düz kesiyoruz. Arkayı düz kaydediyor mu?
Evet.
O zaman bunu dinleyen bütün teknik servisine Allah bin bela.
Düşünsene birdenbire saçımı sıfıra vuruyormuşsun, ben de ağlıyormuşum burada. Abi sadece düşünelim.
Bir şey diyeceğim, siz iyi alıştınız ha böyle haftada bir saç kestirmeye.
Abi 4 ay oldu.
Ne yapacaksın?
Şimdi naneyi yemedin mi?
Koşarken belli olmaz abi.
Ne yaptın oğlum çocuğa?
Ayağa takıldı düştü bey amca, ben bir şey yapmadım.
Gel buraya. Gülüyor musun sen? Şalgamı burada dolandırdı, yukarı çekti. Diye. O niye morardı lan? Ne o?